Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedil emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Alamatul gafleti ve sigarul akli en te'ule hemmen hel yaka'u em la. Diyor ki gafletin alameti veyahut da küçük bir akıl sahibi olmanın alameti şuna benzer. En te'ule hemmen. Sen bir dert yani edinesin. Bir dert edinesin. Tamam mı? Yani en te'ul en tehtem yani. Te'ul mana tehtem. Sen önemsiyorsun. Neyi önemsiyorsun? Hemen. Bir dert ediniyorsun. Bir dert önemsiyorsun. Hel yakka emla. Olur mu olmaz mı diye başına hani bana takıntı olur, oluyor ya böyle. Ya olur mu olmaz mı? İşim olur mu olmaz mı? Bu adam bunu getirir mi getirmez mi? Böyle. Ve tetruk ve terk edersin. Ve tetruke en te'ule hemmen la budde min vuku'ihi. Muhakkak olabilecek bir şeyi terk ediyorsun. Olur mu olmaz mı diye şüphedeki olan şeyle kendini meşgul ediyorsun. Ama kesin olacak bir şey var. Kesin olacak bir şey var. Onu düşünmüyorsun. O kesin olacak şeyden dolayı kendini yargılamıyorsun. Onu üzerine durmuyorsun. Ama şüphe üzerine olur veyahut da olmaz. Olması ve de olmaması sana ne kadar fayda verir bilinmiyor. Sen bununla kendini meşgul ediyorsun. Ve tasbahu ve tekul ve böyle diyorsun. Böyle diyorsun. Keyfe yekunu es-si'ru gadan. Mesela yarın efendim dö- dövizler ne kadar olur? Borsa ne kadar olur? Efendim falan fiyatlar ne kadar olur? Erzakın efendim fiyatları, gıda maddelerin fiyatları ne kadar olur? Bununla meşgulsün. Ve keyfe yekunul hal fi hâzihi sene. Acaba bu yıl nasıl geçecek? Bu yılı nasıl geçirebileceğiz? Bu yıl durumumuz nasıl olacak? Geçimimiz nasıl olacak? Böyle bir telaşa düşüyorsun. Halbuki ve altafullahi te'ti min haysu la ta'lem. Sen ne böyle şeylerle meşgul ediyorsun? Allah'ın lütfu sana hiç bilmediğin bir yerde sana gelir. Sen Allah'a tevekkül et. İttekil Allah. İttekil Allah. Allah'a tevekkül et. Ve men yettekillâhe yec'al lehu mehrecen ve yerzukuhu min haysu la yahtesib. Kim hakkıyla Allah'tan korkar ve ona güvenirse ona bir çıkış yolu Allah gösterir ve onu hiç bilmediği yerden de Rızıklandırır. Hiç bilmediği. Ve yerzukuhu min haysu la yahtesib. Sen neyin hesabına düşmüşsün? Sen tedbirini al, gerisini bırak. Yarının ne olacağına niye meşgulsün? Sen kesin başına ne geleceğinden dolayı korkun var mı? Yani bir ölümden dolayı korkun var mı? Şüphesi yok. Ne zaman geleceği de belli değil. Senin çocukluğuna da bakmaz, gençliğine de bakmaz, ihtiyarlığına da bakmaz. Senin fakirliğine de bakmaz, zenginliğine de bakmaz. Senin memurluğuna da bakmaz, amirliğine de bakmaz. Senin erliğine de bakmaz, komutanlığına da bakmaz. Senin padişahlığına bakmaz. Sen bundan hiç haberdar mısın? Kesin gelecek olan, var olan ve o kesin gelecekten dolayı da hesap vereceksin. Bundan haberin var mı? Kesin abi hesap vereceksin. Gittin mi hesap vereceksin sen. Evet. Ne yapıyorsun sen? Farkında mısın? Ve şekku fir rızkı şekkun fir razık. Kendi eğer rızkından şüpheye girmişsen sen o zaman razık olan Allah'tan şüphede misin? Razık olan Allah değil mi? Hel min halikin gayrullah. Hel min halikin gayruhu. Değil mi? Öyle midir Muhammed Cuma? Ha? Hel min halikin gayrullah yerzukukum mines semai vel ard. Aklıma şimdi geldi bu arada. Hel min halikin, yani başka bir yaratıcı var mı? Gayrullahı Allah'ın dışında. Yerzukukum sizi rızıklandırsın. Mines semai vel ard. Semanın yağmuru yerden çimen çıkarır. Semanın yağmuru yağmazsa ne deriz hemen? Bu yıl çok kuraklık oldu, bir yağmur duasına çıkalım. O zaman hel min halikin gayrullahi yerzukukum. Allah'ın dışında hangi halıktır ki, hangi yaratıcıdır ki sizi rızıklandırıyor? Mines semai vel ard. Gökten ve yerden. Var mı? O zaman sen rızkından niye şüpheye giriyorsun? وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ rızkuha, değil mi hafız? Evet. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ, yeryüzünde hiçbir canlı böyle hareket eden bir varlık yoktur ki alallahi rızkuha. Allah katında rızkı olmasın. İlla alallah rızkuha. Allah katında onun rızkı var. El rızku maksumun. Rızık kısımlandırılmıştır. Onun için diyor ki sen rızkından dolayı yarınların hesabını ne yapıyorsun? Tedbirini al.
Ama gelecek olan kesin hesaptan dolayı da kork. Nedir o? Ölüm. Nedir o? Ölüm sonrası hesap. Bu kesindir. Kesin olacağı, kesin olmayana feda etme. Rızık kesin mi? Kesin. Ne olacağını düşünme. Evet. وَمَا سَرَقَ السَّارِقُ وَمَا غَصَبَ الْغَاصِبُ اِلَّا رِزْقَهُ. Hiçbir hırsız yoktur ki hırsızlık dahi yapsa, gasp eden yok ki gasp dahi etse o ona rızık olarak tayin edilmiştir. Evet, burada Allah bundan dolayı iradesi vardır. Yani git hırsızlık yapsın da yesin anlamında değil burası. Ama rızası yoktur. Onun için irade ile rızayı birbirine karıştırmayalım. Allah'ın Halık olma vasfıyla ve bütün her şeyi bilmeyle ve bir şey her şeye mürid olmayla efendim iradesi vardır. Ancak bu iradeyi rızaya bağlamıştır. Bak bu haramdır demiş. Yemeyeceksin, içmeyeceksin, hırsızlık yapmayacaksın, gasp etmeyeceksin. Ama sen ediyorsan o zaman sen imtihanda yenik düşmüşsün. Allah'ın emrine karşı çıkmışsın. Hesabını vereceksin. Evet. فَمَا دَامَتْ hayyen, o diri olduk, olduğu müddetçe la yankusu min rızkike şeyen. Sen hayatta olduğu müddetçe Allah-u Teala senin rızkını verir. O zaman bizim için dikkat etmemiz gereken, çok dikkat etmemiz gereken korku, kefa bike cehlen en te'ulel hemme sagir. Senin için cehalet olarak yeterdir. Bu küçücük ufacık meselelerle kendini yorman. Yarın ne olacak, ne olmayacak, ne kadar kazanırım, ne kadar kazanmam, fiyatlar ne olur, fiyatlar ne olmuş, efendim döviz nasıldır, şu nasıldır. Dünyanın bu şeyleriyle meşgul olman senin için cehalet olarak yeter. Çünkü hakiki ilim sahibi olduğumuz şeyden gaflettesin. Hakiki ilim sahibi olduğumuz şey nedir? Ölüm ve ölüm sonrası. Onda kendini gaflete koyuyorsun, bununla kendini meşgul ediyorsun. Ve tetrukel hemmel kebir. O büyük hemmi, o büyük dert edinmeyi ne yapıyorsun? Terk ediyorsun. Öl ey ihtem hemme. Şu derdi dert edin. Hel temutu muslimen ev kafiren. Müslüman mı öleceksin yoksa kafir mi? Bu, bu, bu paniği, bu korkuyu yaşa. Ve bunun için tedbirini al. Müslüman mı, kafir mi? Hel, buradaki yine de çok hel temutu muslimen ev kafiren. Öl, yine de ihtem, dert edin. Hemme şu derdi dert edin. Hel ente şakiyyun ev sa'id. Sen Allah katında şakî misin? Yoksa yani haddi aşmış biri misin? Yoksa gerçekten mutluluğu yaşayan, Allah katında kabul gören birisi misin?
Öl hemen nar. Ateşten kork. Ateşi bil, cehennem var. Kesin. Ne şüpheli şeylerle uğraşıyorsun. Kesin şeylerin korkusuyla ol ki dünyadan da tat alasın demek istiyor yani. Eğer sen bunlarla beraber olursan dünyada kul hakkına geçmezsin. Hakkından fazla dert edinmezsin, yemezsin. Stresten, korkudan, panikten uzak olursun. Hastalanmazsın. Her şey Allah. Onun için böyle diyor. Yoksa tamamen dünyayı terk et, dünyayı hiç önemseme olur mu? وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Dünyadan nasibini unutma. Mine dünya, mini tab'idiyedir. Mine dünya. Dünyadan sana taksim edilmiş neyse onu. Dünyadan sana taksim edilmiş neyse onu kabul et. Ve rahatla. Gönül rahatlığıyla rızkına bak. Bunu durduracak nedir? İşte bu kesin bilgileri beraberimizde taşımaktır. Kesin bilgi. Bir, ben Müslüman mı öleceğim? Öleceğim. Kafir mi öleceğim? Ben Allah katında kabul gören bir kul mu olacağım? Yoksa kabul görmeyen bir kul mu olacağım? Ve ül hemmen nârel mevsufeti bil ebediyeti elleti la intiha la, şu sonu olmayan bir ateş var, cehennem var. Ben acaba cehennemlik miyim, cennetlik miyim diye kendini hasibu enfusakum kable en tuhasebu. Nefislerinizi hesaba çekin. Sizler hesaba çekilmeden vazinu a'malakum kable en tuzene aleykum. Amellerinizi efendim ölçün. Ne kadar? Bugün Allah için ne yaptın? Sizin aleyhinize ölçülmeden. Sizin aleyhinize ölçülürse cehenneme gidersiniz çünkü. Hesabınızı yapar, ona göre yaşarsınız dünyada. Evet. Öl hemme ahdil kitap. Yani yine de ihtem. Şu ne yöntem? Hemme ahdil kitap. Kitabın hangi elinden verileceği? Sağ elinle mi verilecek? Bil yemini ev bil şimal. Ashabul yemin, ashab-ı şimal. Sen hangilerindensin? Sen ashab-ı yemin misin, ashab-ı şimal misin? Sağ, sağ elinden kitaplarını ellerine verilen, hesapları ellerinden verilenlerden misin? Bu korku var mı sizde? Bu panik var mı sizde? Yoksa sol elinden verilenlerden misin diye hiç onu hesaplıyor musun? Çünkü eğer bunun hesabı varsa sağ elimden defterim verilsin diye dünyada sürekli dikkatli hareket edersin. Dünyada sürekli dikkatli hareket edersin. O korku varsa Sen rızkını daha çok güzel yersin. Daha Allah'ın vermiş olduğu yol ve helal dairede yersin. Hâzâ huvel hemmullezî yu'al. Budur ki önemsenen dert. Önemsenen dert budur. Dikkate almamız gereken yol ve yöntem bir Müslümanın budur. Bu olmadı mı? Olmaz. La te'ul. Önemseme. Hemme lokmete te'ekuleha. Şu yediğin bir lokmanın nasıl geleceğini önemseme. Ev şirbete teşriveha. Ev içeceğin bir yudum suyu. Bunu dert edinme. Niye? Niye? Çünkü Allah rezzaktır değil mi? Ne dedik? He? Hel min halikin gayrullah yerzukukum mines semai vel ard. Allah'ın dışında başka bir yaratıcı var mı ki? Siz kimi düşünüyorsunuz onun dışında? Var mı ki sizi rızıklandırsın? Yok. O zaman yoksa innallahu huve'r-rezzak zul kuvvetil metin. İnnallahu huve'r-rezzak. Rezzak olan odur. Zul kuvvetil metin. En keskin, en çetin, en yüce ve en aynı zamanda kuvvetli bir efendim kuvvete sahiptir. O zaman onun dışında bizim kabul edeceğimiz yok. O zaman eyyestakdimukel meleku eyyestakdimukel meliku. Bu da bir dünyevi kıyas yapıyor. Dünyevi kıyas yapıyor. Eyyestakdimukel meliku. Padişah seni kullanır da, çalıştırır da. Padişahın bir yanının yanında çalışıyorsun. Bir ağanın yanında çalışıyorsun. Kahyasın, işçisin. Vela yut'imuke, sana yedirmez mi? Maaşını veriyor. Yani hiç o kadar da düşünmüyor musun? Bir Rab seni yaratacak, rızkını tayin etmeyecek. Onun için Allah'ın benim mükellef oldum dediği rızıktır. Mükellefim diyor. Yarattım. Hangi boğazı yaratmışsam o boğazdan. Kafir, Müslüman da fark etmiyor. Var olan insan, var olan canlı varlık ne varsa وَمَا مِنْ دَابَّ. Ne varsa illa alallahi rızkuha. Allah katında rızkı vardır. Onun için sen bir padişahın yanında çalışır, ondan seni yedirmesini kabulleniyorsun da, tamam mı? Nasıl olur da Allah'ı kabullenmiyorsun? Etekunu fi dâri ziyâfe ve tadî'a. Sen bir misafir olarak bir eve davet ediliyorsun, sofraya çağrılıyorsun. Birileri var mı ki sana yok sen yeme desin. Veyahut sen kendini niye ondan dolayı geri veriyorsun? Sen de yiyorsun. Ha, bu dünya sofrasında yani maidetur rahman, Olan bu dünya bizim için sunulmuş bir nimettir. O zaman ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. İnne ahabbe ma yuta'ullahu bihi es-sikatu bi. Hakkıyla Allah'a itaat etmek, ona güvenmektir. Her şeyimizde ona güvenmektir. Hayatımızda ona güvenmek, rızkımızda ona güvenmek, amelimizde ona güvenmek, bütün her şeyimizde ona güvenmek. Bu itaattır işte. Sen arkadaşlık yaptığın birisiyle seninle onun arasındaki bağ nedir? Sikadır, güvendir. Eğer güven yoksa arkadaşlık olmaz. Amir memur ilişkisi yine de hakeza. O zaman diyor senin diyor itaat ettiğin Allah'a karşı sikan, yani güvenin çok olması gerekir. Niye? لِأَنْ تَكُونَ خَامِلًا فِي الدُّنْيَا. Senin dünyada görülmemen, bilinmemen, bak لِأَنْ تَكُونَ خَامِل, hamel yani sönük, bilinmeyen. لِأَنْ تَكُونَ خَامِلًا فِي الدُّنْيَا. Senin dünyada bilinmemen hayrun leke min en tekuna hamilen yevmel kıyameti. Senin dünyada bilinmemen ahirette bilinmemenden daha hayırlıdır diyor. Varsın dünyada bilinme. Ahirette bilin, ahirette. Amellerin eline verildiği zaman, sağ elle verildiği zaman orada Allah'ı kazan. Onun için dünyaya cazibelik verme. Dünyayı için kendini heder etme. Dünyayı ahiretin mezraası olarak kabul et, çabala. İşte o zaman, o zaman kazanırsın. Hemen şu az paragrafı okuyalım. Biraz geçtik. E inşallah faydalanırsınız inşallah. Hazihi. İşte bu var ya, safavatul umri. Bu ömrün saf halidir, temiz halidir. Ve garbeletuhu, ve elenmesidir. Elek biliyorsunuz değil mi? Kumu elekliyoruz. Bizim annelerimiz buğdayları elekliyorlar. Ona garbele diyorlar. Evet. Ya men la ye'kul hintata. Ey şu buğdayı yemiyor. İlla mugarbileten. Onu elemeden değil mi? Eliyor, onun içindeki samanı falan çıkarıyor. Ondan sonra şeye götürüyor. Ee, Osman Usta nereye götürüyor? Değirmene götürüyor. Yoksa aksi halde içine bir sürü taş olur, saman olur, değil mi? Sap olur. İşte bunların hepsini temiz. O zaman biz dünyadayken de bir elememiz gerekir kendimizi. Gidiyoruz. Kıyamete gidiyoruz. Darul Beka'ya gidiyoruz. Allah'a gidiyoruz. Hazi safavatul ömür. Bu ömrün işte safi olmasıdır. Ve garbeletuhu, ve onun elelmesidir. Bizim kendimizi bir hesaba çekmemiz gerekiyor. Bilmemiz gerekiyor. Ya men la ye'kul hintata, ey şu buğdayı yemeyen illa mugarbileten. Sadece efendim, efendim elenmiş şekilde yiyen. Buğdayı elenmeden yemeyen. La budde leke, muhakkak gerekliliktir sana. En yugarbele ameluke. Amelini de sen de eliyesin. Böyle bir amelin içine bak bakayım.
Kılmadığım namazlar var. Tutmadığım oruçlar var. Şu insan hakkında yanlış konuştum. Keşke konuşmasaydım. Şu hatayı yaptım. Birilerine söylemeyecek, anlatamayacak bir ayıpla kusur işledim. Sığın Allah'a. Tubu ilallahi tevbeten nasuha. La taknatu min rahmetillah dedik ya biraz önce ayet-i kerimede. Allah'ın rahmetinden umudunuzu kesmeyin. Ne yapın? İnne Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahları affeder. Et-taibu mine'z-zenbi kemen la zenbe leh. Günahlarından tevbe eden hiç günah işlemiş ki sen tut eleği. Eleği tut dünyadayken eleği bırakma. Bak ölürsen elek de elinden gider. Elek de elinden gider. En çok sana korkulan muhalefetun nas. İnsanlarla iç içe oluyorsun. İnsanlarla iç içe oluyorsun. وَلَا يَكْفِكَ اَنْ تَسْمَعَ بِاُذُنَيْكَ. Hele hele kul iki kulağınla duymak sana yetmiyor. İki kulağınla duymak sana yetmiyor. Bel tüşârikum fil gîbe. Gıybette onlara daha amelli kirletmek için bir de gıybete hem kulak veriyorsun hem de geçen sohbetimizde dedik ya alevliyorsun onu. Alevliyorsun onu. Ve hiye tanqudul vudu. Gıybet abde, bu alimlerimiz öyle diyor ha. Gıybet eden diyor kalksın abdest alsın diyor. <laughs> Gariptir ha. Halbuki abdesti bozan şeylerden değildir fakat da. Ama gel diyor ki, diyor ki gıybet eden kalksın abdest alsın. Çünkü abdest temizliyor. Evet. Ve hiye tanqudul vudu. O abdesti bozuyor. Yani abdesti hükümsüz ediyor. Abdesti hükümsüz ediyor. Ve tuftiru es-saim. Ve oruçluyu da oruçsuz hale getiriyor. Ağzını yemeden içmeden tutmuş, gıybetten tutmamış. Onun buradan konuşmalı. Onun için bizim kendimizi kendimizi ne yapmamız gerekir? Temizlememiz gerekir. Varsa bunun bu tür kusurlarımız hepsini atmamız gerekir. Allahu Teala sizlerden ve bizlerden efendim bu elenmiş gibi, temizlenmiş gibi efendim Buğdayın temizlendiği gibi, diğerlerinin temizlendiği gibi bizi de amelimizde bizi haramlardan temizlesin inşallah. Günahlardan temizlesin inşallah. Kötülüklerden temizlesin inşallah. Batini hastalıklardan, gizli hastalıklardan, kin, nefret, haset, gıybet, yalan vesaire. Bütün hastalıklardan Rabbim bizi temizlesin. Zahiri hastalıklardan Allah-u Teala bizi temizlesin. Allah-u Teala kendi rızasına bizi ilhak etsin. Kendi o sevmiş olduğu dört özellikle olan alim, amil, salih ve taki insanlarla beraber kılsın. Dünyada ve ahirette bizi onlardan ayırmasın. Onların kalplerindeki nurdan Allah-u Teala bizi hali etmesin. Memleketimizi hali etmesin inşallah Teala. Ve Allah-u Teala sizleri muvaffak etsin. Sizleri salihlerden eylesin. Geleceğin kalpleri nurla dolmuş insanlardan eylesin. Haramdan kaçınıp helalı yaşayanlardan eylesin. Sizleri de alim, amil, salih ve taki etsin. Ve duamıza amin diyoruz.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأفوض أمري الله إن الله بصير بالعباد وآخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين. لروضة النبي صلى الله عليه وسلم ولروح صلاتنا الكرام. الفاتحة.